Selamünaleyküm. Ördeklerimizi sularını, yemlerini verdik. Öyle. Burada biraz ufak zayıf olanlar var. Bu ikisi iyi olanlar. Çünkü bunları eziyorlar. Bir 14 tane ördeğimiz öyle öldü. Biraz da sıcaklığına dikkat edemedik. Toplu yattılar. Ama şu an gördüğünüz gibi soba yakıyoruz. Yani sıcaklığına çok önem verin arkadaşlar. Şu halde bile yani canlı olsalar bile soğuk olduğunca iç içe yatıyorlar. Altta kalanı eziyorlar. Sıcaklığına çok dikkat edin. Özellikle şöyle ilk 15-20 gün suyla haşır neşir olduklarında yakın ki tez kurusunlar. Çünkü en büyük sıkıntı soğukluk burada. Çünkü ölürler. Başka şansı yok. Şöyle üçe böldük. Ahırımızın böyle kalan yeri.